Merhaba arkadaşlar. Bugün süper önemli bir konuyu açıklayacağım: insülin direnci. Belki daha önce duymuşsunuzdur ama aslında ne anlama geliyor? Hadi bakalım, konuya girelim. İnsülin, pankreasınız tarafından üretilen ve glikozun, yani şekerin, enerji için kullanılmak üzere hücrelerinize girmesine yardımcı olan bir hormondur. Bunu, hücrelerinizin kapılarının kilidini açan bir anahtar gibi düşünün. Ancak insülin direnciniz olduğunda, hücreleriniz insüline olması gerektiği gibi yanıt vermiyor. Sanki anahtar kilide sıkışmış gibi. Peki buna ne sebep oluyor? Fazla kilolu olmak, yeterince egzersiz yapmamak ve hatta genetik faktörler bile rol oynayabilir. Vücudunuz hücrelerinizin yanıt vermediğini fark ettiğinde daha fazla insülin üretir. Bu, kandaki insülin seviyelerinin yükselmesine yol açabilir ve zamanla tip 2 diyabete neden olabilir. Ama endişelenmeyin, insülin direncini yönetmenin ve hatta tersine çevirmenin yolları var. Düzenli fiziksel aktivite, rafine karbonhidrat ve şeker oranı düşük dengeli bir beslenme ve sağlıklı bir kiloyu korumak büyük bir fark yaratabilir. Küçük değişiklikler bile sağlığınız üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Unutmayın, önemli olan sürekli ve sağlıklı seçimler yapmaktır. Endişeleriniz varsa her zaman doktorunuza danışın. Sağlığınızın kontrolünü adım adım ele alın. İzlediğiniz için teşekkürler, sağlıklı kalın.